Hiç kimse bu balıkları tutmuyor. Yemeye çalışan da olmamış. Çünkü anlatılanlara göre geçmişte bunu deneyenler olmuş ama sonu hiç de iyi bitmemiş. Bazıları aklını yitirmiş, bazıları ise hasta düşmüş.
bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Atkalıcılar'da bir başçavuş, askeri başçavuş diyor ben balıkları yiyeceğim. Diyor ki köylü vatandaşlar, büyükler, ya balık yenmez, bu balıklar mukaddes. Yani bu balıklar şimdiye kadar kimse yemiş değil. Biz böyle duyduk, böyle biliyoruz. Yok diyor, bana bir şey olmaz diyor. Hanımı tam pişirik, hanımına demiyor ama. Balık tavadan bir fırlıyor, adamın gözüne çarpıyor, adamın gözleri kör oluyor. Ya hanımı da o olayın şokuyla akıl hastası olmuş.